Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir video, farklı bir konu. Denebunu.com ile ilgili birazcık bilgi vereceğim size. Aslında denebunu kutuları ile ilgili birçok video var. Eğer bu videoya geldiysen denebunu.com'u duymuşsundur belki de. Ama duymayanlar için de şöyle anlatayım kısaca. Denebunu.com'a ücretsiz üye oluyorsunuz. Bu bir tanıtım videosu değil bu arada. Ben bu kutuya sahip olduğum için sizlerle paylaşmak istedim. Üyelik ücretsiz, kolaylıkla üye olabileceğiniz anlaşılır bir site. Bir evde aynı anda iki kişi de üye olabilir. Mesela evliyseniz eşiniz de üye olabilir. Onu da üye yapabilirsiniz. Farklı telefon numarasıyla olabiliyor. Adres aynı olsa da sorun değil. Onun dışında resim koyma zorunluluğu yok. Şöyle denebunu.com'da adı üstünde deneme ürünleri sizlere yolluyor. Yani yeni çıkan ürünleri sizlere ücretsiz bir şekilde yollayan bir site aslında. Onun dışında sadece ücretsiz kutuları değil, ücretli kutuları da var. Onlar da yer yer avantajlı. Aslında ben uzun zamandır üyeyim. Uzun zamandır dediğimde bir seneden daha az aslında. Ama sürekli bakıyorum. Mesela şöyle ücretsiz kutuları dışında ücretli kutularında çok güzel indirimler oluyor. İşte bir Bepantol serisi oluyor. Atıyorum Ipana'nın bir serisi oluyor. Deterjan vesaire birçok ürün var bu arada. Market ürünleri ve hijyen ürünleri. Ayrıca kozmetik ürünleri var. Şimdi şu şekilde indirimli ücretli ürünlere sahip oluyorsunuz. Kargo ücretsiz miydi onu pek hatırlamıyorum. Ancak ücretsiz gelen kutularda kesinlikle kargo fiyatı da ödemiyorsunuz. Bana kutu çıkmaz demeyin. Kesinlikle üye olun. Ben bana gelmez sanıyordum. Ancak hani bir umudum da vardı. Çünkü çok fazla bununla ilgili video var. Sonunda geldi. Şöyle mail yolluyorlar size ve bundan birkaç arkadaşınız da haberdarsa sizleri de bilgilendirebilir. O maile tıkladığınızda bir süre var. Bu mail sabah da gelebilir, öğlen de gelebilir. Akşam üzeri de gelebilir. Ancak genellikle sabah 9-10 gibi geliyor diye tecrübelerime dayanarak söylüyorum. O maile tıkladığınız zaman hemen hızlı bir şekilde tıklarsanız ücretsiz kutuya sahip olabiliyorsunuz. İçerisinde hangi ürünler var onları size bir liste halinde sunuyor. Ancak videolarda izlediğime göre İçerisinde sürpriz ürünler de çıkabiliyor. Ayrıca şu güzel yanı var. Sadece seyahat boy değil, normal boyutta da ürünler olabiliyor. Kutumuzu incelemeden önce ben size bu şekilde bilgi vermek istedim. Ücretli kutuların desenleri çok güzel. Birine hediye de edebilirsiniz. Ayrıca hediye paketi de hazırlayabilirsiniz. Bu desen de geldi ücretsiz kutusu. Şimdi beraber açalım. Birazcık kutu yırtılıp da gelmiş yanlardan. Ama sorun değil.
Bu arada hangi ürünler geldiğini ben biliyorum aslında. Hani liste vardı. Şu anda çok hatırlamıyorum. Bu ürün listesi size geliyor ve daha sonra ulaşımı size, yani bana bir haftada geldi. Yani çok da uzun sürmüyor. O konuda da içiniz rahat olsun. Aras Kargo ile geldi. İçerisinde bebekle ilgili bir şey vardı ama ben profilimde hani bebekle ilgili bir şey yazmadım. Hani doğru bir profil sergiledim. Ancak bir bebek ürünü de gelmişti. Ve zaten ilk üründe oymuş, başa koymuşlar. Yeni doğan bezi. Şöyle bakayım içeriğine. Unibaby'nin bir bebek şampuanı gelmiş bu şekilde. Bu arada içeriğini biliyorsunuz ama içinden sürpriz ürünler de çıkabilir. Sadece seyahat boy değil de normal mesela boyutta bir şampuan da yollayabiliyorlar yeni çıkan serilerden. Sadece tek istedikleri, onu da belirteyim. Ürünlere aldıktan sonra yorum yapmanız. Ücretli ürüne de, ücretsiz gelen ürünlere de yorum yapmanız isteniyor. Sadece bu kadar. Şimdi ben kutuyu aldım bugün. Bana mail olarak işte deneme süresi verildi. O deneme süresinden sonra da ürünlere yorum yapacağım. Denedikten sonra önce video çekmek istedim. Bu şekilde bebekler için şampuan gelmiş. Bunu yetişkinler de kullanabilir. Zaten biz de satın alıyoruz bebek ürünlerini. Böyle yeni doğan bebekler için bir bez paketi gelmiş. Bunu belki işte yardım kutusuna atarım ya da birine hediye paketi hazırlarken belki içerisine koyarım bebeği olan. Bu şekilde bunları ayırıyorum. Bence kutu gayet güzel bu arada. Boyutu da güzel. Sadece biraz çalkalanmış kargoda. Evet, böyle abur cuburlar gelmiş. Sağlıklı abur cubur diyebilir miyiz bilmiyorum. <laughs> Cheesy'nin zeytinyağlı ve kekikli olanından ve bakalım Ülker'in simit krekerinden gelmiş, yollamışlar. Bunları zaten ben Migros'larda görüyordum ama almıyordum. Yani bu tür abur cuburları fazla tüketmediğim için, ama insan bir yolculuk yapacağı zaman vesaire yanında tuzlu atıştırmalık alabilir bence. Çok güzel yani, yeni ürünleri denemek bence keyifli bir şey. Böyle atıştırmalık da yollamışlar. Bu arada mini barlar da yolluyorlarmış. Onlar bence çok güzel. Yani keşke onlardan da <laughs> yollasalar. Mini barlar sağlıklı oluyor biliyorsunuz ki. Bakalım başka ne gelmiş. Az çok hatırlıyorum aslında listeden ama Hobby'nin duş jeli gelmiş. Bu çiçek kokuluydu sanırım. Şu şekilde göstereyim. Parlama yapmıyordur umarım. Hobby'nin duş jellerini ben aslında bu sene yeni kullanmaya başladım. Marshmallow'lusunu beğenmedim bir tek. Onun dışında çiçek kokulu olanlarını beğeniyorum.
En son bundan satın almış mıydım hatırlamıyorum. Şu şekilde bilgilendirici broşürleri de geliyor. Böyle tester'ı gelmiş. Bence çok şirin. Yani biz bayanlar yanımızda taşıyabiliriz. Kısa yolculuklarda böyle seyahat boy ürünler işe yarıyor. Bence denemeye değer, çok tatlı bir paketi var. Şimdi bakalım. Bu arada kutu biraz dağılmış olduğu için şimdi de broşürler elime geçti. Böyle karışık karışık geçiyor. Denebunu.com'un bir broşürü, ufak bir broşür. Sana bir sürprizim var yazıyor. Arkasında hemen bakalım. Haydi hemen denebunu.com Instagram hesabını takip et. Dene bunu yaz kutusuyla en güzel yaz temalı fotoğrafını çekip dene bunu benimle hashtag ile paylaş diyor. Yani dene bunun yaz kutusuyla beraber bir yaz fotoğrafı istiyor ve böyle bir çekilişi var. Bu çekilişin kazanana da yine ücretsiz kutu yolluyormuş. Bence süper bir şey. Dene bunu yeni doğan bebekler için Sleepy'nin bezinden şöyle broşürünü de koymuş bilgi vermek amacıyla bu şekilde broşürü de gelmiş. Bence çok iyi. Ev hanımları da üye olmalı bence. Çünkü bebek ürünleri de geliyor. Bence onlar için çok güzel bir fayda da olur açıkçası. Şimdi L'Oreal Paris'in bir broşürü var, tanıtımı var. Bu akıllı telefonlarımızla yapay zeka destekli böyle bir barkod var ve cildimizin özelliklerini bize söylüyor. Bu da güzelmiş. Bunu kenara koyalım. Parodontax diş macununun broşürü. Şimdi ürünün kendisine de geçeceğiz. Ben videoyu bölmemek için elime ne geçiyorsa alıyorum bu arada. Parodontax'ın Seyahat Boy diş macunu gelmiş. Bunu daha önce, bu markayı daha önce zaten kullanıyordum. Neye benziyor? Sensodyne'e benziyor bence. Bir tane daha vardı böyle şekersiz diş macunların olarak sayabileceğim. Benziyor yani onlara. Güzel. Seyahat Boy güzel bence. Ben zaten çok sık Seyahat Boy diş macunu alıyorum her gittiğimde. Ayrıca bu sene Seyahat Boy, yani bu sene değil bu aralar özellikle işte kafeler açılmaya başladığından beri, birazcık işte turizmde hareketlenmeye başladığından beri Seyahat Boy ürünler de pahalandı biliyorsunuz ki. Ve şimdi evet, içerisinde L'Oreal Paris'ten de bir şey gelecekti, krem. En çok ona sevinmiştim açıkçası. Çünkü dediğim gibi Seyahat Boy ürünler de pahalandı. Bakalım şimdi L'Oreal Paris'ten neler gelmiş. Bir ürün gösteriyordu aslında. Ama 2, 3, 4 ve 5 ürün gelmiş. Evet. Burada alkış efekti alalım. L'Oreal Paris'ten 5 tane ürün yollamışlar. Bence süper. Şimdi beraber bakalım. Resimde gösterdiği şuydu sanırım. L'Oreal Paris'in yaşlanma karşıtı gündüz kremi lazer etkiliymiş.
Bu yenilenmiş paketinin denemesi, testerı. Bence denemeye değer. Kırışıklıkları azaltır, cilt dokusunu düzeltir, yüz hatlarını şekillendirir. İşe yaramaz demeyin. L'Oreal Paris'i ben çok seviyorum. Kremlerini kullanmaya özen gösteriyorum. Bence güzeldir. Deneyelim bunu. Daha sonra L'Oreal Paris'in yine yağlı bakım yağlı kreminden gelmiş. Bu da güzel, denenir. Şu şekilde paketleri. Bence güzel. Onun dışında hyaluronik asitli kreminden gelmiş. Bu da yaş uzmanı bir serisi. Hyaluronik asit sanırım cildi yeniliyordu. Özellikle böyle dikiş izleri olanlar için falan sanırım önerilen bir içerik olsa gerek. Bayağı bir yenileme sağlıyormuş çünkü. Bunda ne yazıyor? İki çeşit hyaluronik asit varmış. Birincisi yüksek moleküllü diyor. İkincisi mikromoleküller diyor. Yüksek moleküller cildi pürüzsüzleştirir ve kırışıklık görünümünü azaltır. Mikromoleküller ise cildin tabakasını yenileyerek cildi nemlendirir ve dolgunlaştırır yazıyor. Bence denemeye bu da değer. Şimdi neler gelmiş bakalım. Yani şu L'Oreal Paris'in sadece bir ürün gösterip yanında işte 3-4 tane daha ürün yollaması bence süper bir şey. Şimdi en çok bunlara sevindim diyebilirim. Saf kil maskelerine. Neden diyeceksiniz belki de. En son Kliderm'in ben alıyordum kil maskelerini. Bioderm'ine benziyordu. O şekilde söylemiştim. Yazın T bölgem yağlı olduğu için kil maskelerini sadece T bölgesinde ben kullanıyorum açıkçası. Kliderm de güzeldi. En uygunu oydu. 3'e kadar indiğini gördüm. <laughs> Bu arada ancak kil maskesinin işte L'Oreal Paris'in kil maskesi bu kavanozda olanlarının fiyatları zaten yüksek biliyorsunuz ki ama bence kalitesine göre almaya değer diye düşünüyorum. En çok şuna sevindim. Okaliptus özlü diyor. Zaten yazın ve kışın, yani yaz kış naneye, okaliptusa, Vicks'e, Benga'ya takığım. Çünkü çok güzel nefes açıyor. Nefes sorunu yaşayanlar bence bunları kullansın. Ben nefes sorunu yaşamıyorum ama ferahlamayı seviyorum. Bence çok güzel rahatlatıcı bir maskedir. Zaten o şekilde geçiyor. Bunu denedikten sonra başka bir videomda kesinlikle size anlatırım, paylaşırım. Onun dışında şunu da söyleyeceğim. Kil maskelerindense yani yazın T bölgesi için evet kullanıyorum ama ben bu kağıt maskeleri çok seviyorum. Hem eğlenceli, işte kağıt el maskesi, ayak maskesi ve yüz maskelerini çok seviyorum. Neyse, yazın bunlara devam. Diğerine geçiyorum. Diğeri sanırım kömürlü. Bu da saf kil detoks maskesi. 3 saf kil bulunuyor. Artı kömür bulunuyormuş. Bunlar Kesinlikle çok güzel gelmiş. 7 mililitre ancak zaten yüzümüze göre yani bence 2 kere bile yapılabilir. Bilmiyorum, bir maskeden 2 tane çıkartan var mı aranızda? Ben genellikle özel bir gün değilse sıradan bir günümde 2-3 kere bile yapabiliyorum. Boyutuna göre değişiyor bu tabii ki de. Çünkü sadece T bölgeme uyguladığım için bu. Ama komple yüz için de bence bir ya da bir zaten ideal, ancak 2 de çıkabilir. Bunu da söylemiş olayım. Yani arkadaşlar denebunu.com'a buradan <laughs> teşekkür ediyorum. Video çekeceğimi onlara bildirmedim. Ancak sanırım bir sorun teşkil etmez buradan da. Ancak şöyle bir şey var. Denebunu.com'a üye olmak istiyorsanız eğer bence hani umutsuz bir şekilde aman bana kutu çıkmaz diye düşünerek sakın o şekilde kendinizi umutsuzluğa sevk etmeyin. Çünkü illaki kutu çıkar. Ben buna inanıyorum. Çünkü kimisi işte arkadaşlarına da haber veriyor. Onlara da kutu çıkıyor ve onlar da sadece bir kişiye verip o bütün kutular onda toplanıyor. Bence hani evli, çocuğu olan ya da evde çalışan bayanlar için hem yardım amaçlı da olabilir. Mesela bebek ürünleri geliyorsa bunları bir yardım kutusuna atabiliriz. Onun dışında bu deneme ürünlerini bu şekilde deneyip zaten bilgi sahibi olup almak, satın almak daha güzel bence. O yüzden de kesinlikle önerebileceğim bir site. Bana bir kere kutu geldi şu anda ama daha da gelmeye devam ederse veya ücretli bir şekilde ben alırsam sizlere tanıtmaya devam edeceğim. Hem de severek tanıtacağım. Ürünler bu şekildeydi. Umarım severek izlemişsinizdir. Kafanıza takılan bir soru varsa yorum olarak sorabilirsiniz. Abone olanlara ve beğeni atan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Abone olursanız da sevinirim. Hoşça kalın.